OtakuGamer'dan merhaba arkadaşlar. İkinci parttayız. Diğer video 7 dakika olmuş. Sesim biraz az çıkmış. Belki bu da az çıkıyordur.
Evet. Kanki beni görüyor musun?
Neredesin?
Sen gördün mü beni?
Hayır.
Neredesin sen?
Gördüm seni. Zırh yapmışsın. Ben de zırh yapayım.
Ama bizim bir yerleşim alanı bulmamız lazım. Şimdilik biraz odun topluyorum. Diamond baltayla.
Adamsın.
Çünkü ev için biliyorsun odun lazım. Bize sıcak bir yuva lazım kanki.
Anam buradayım. Ben daha survival takılıyorum. Dur bir dakika. Nerede şey? Craft table.
Burada benim olduğum yerde.
Neredesin sen? Seni göremiyorum ki ben.
Ben odunların oradayım. Odun topluyorum, kasıyorum. Topluyorum, kasıyorum, topluyorum, kasıyorum.
Hadi be, düştüm. Arkadaşın nick'e bak. Zerfuk. O arkadaş da...
Oğlum
Heh, buldum.
o arkadaşlar da selamlar olsun. Selamlar.
Tabi izlediyse.
Nah izliyordur o.
Gitsin o saçma sapan channel'lar izlesin.
Aynen git biz öyle.
Kanki. Eh. Lan. Lan.
Senin ilk kez lan dedim diyorum.
Oğlum
<laughs>
craft table'a dokunamıyorum lan ben.
Sağ tık yapsana.
Lan.
<laughs> Kanka iyi güldürüyorsun ya.
Oğlum craft table yok ettim ben craft table'ı şu an. Başka yerde var mı? <laughs> Part.
Bilmem.
Sinirden kırdım oğlum.
<laughs> Adam sinirden crafting table'ı kırıyor ya.
Oğlum craft table başka yerde var mı?
Adamsın kanka. Olmadı yaparız.
Kanka kırdım ben bunu şimdi.
Warp ormana gidek mi?
Abi gidelim de dayak yiyoruz daha şimdi, bekle. Biraz şey yapak.
Gelişek mi diyorsun?
Gelişek. Bir de
Sen de kendine biraz zırh yap la. Ben böyle şey...
craft.
Oha ben nasıl buraya geldim?
Oğlum craft table kendiliğinden açıldı.
<laughs> Yalnız kanka server çok kasıyor, onu da söyleyeyim.
Ne?
Server diyorum kasıyor.
He kanki.
İnşallah videonun ortasında çıkmazsın. <laughs> Lan ben niye Warp ormana gidiyorum kanki?
Kanki ayakkabı nasıl yapıyorduk? Craftların hepsini unuttum oynamayı oynamaya.
Sağ ve sola iki tane diamond.
Aa, hatırladım. Bekle.
Ulan oynamaya oynamaya unuttuk ya.
Warp Lapis'e gidiyorum. Biraz level kasacağım.
Bekle. Oğlum nereye gideceğini bir karar ver de ben de geleceğim.
Ya Warp Lapis kesin gidiyorum.
Çubuk nasıldı lan? Bir onu söyle de öyle git.
İki tane tahta üst üste.
Oğlum epeyden beri oynamıyorum ya.
Belli oluyor.
Bir de rehberdim eskiden Minecraft'ta.
Kanka eski halin olsa döver. Öyle diyeyim. <laughs> O kanka niye ki de <laughs> diye ses çıkıyor.
Ben yapmıyorum. Bak
<laughs> Enchant basacağım kanki.
neredesin sen?
Warp Lapis.
Oğlum itemler gitti benim.
Nasıl item?
Oğlum ya. Allah'tan çok diamond'ım var. Oğlum ne oluyor anlamıyorum ki ben.
Warp Lapis'te misin? Neredesin?
Hayır şu orada craft table var mı?
Yok.
İyi o zaman.
Yaparım ama.
Tam gel.
Tahtam var.
Geliyorum yanına.
Bunca zamandır neden Batuhan'ın video çekmediğini sorarsanız.
Evet, headsetim yok.
Nedenlerini söyle. Headset yoktu. Artı onun video yükleme süresi benimkisinden daha uzun sürüyor.
Artist.
Değil mi? Adamın 7 dakikalık videosu 5 saat yükleniyor. Benim 10 dakikalık videom kaçta 2 saat yükleniyor.
Geldi.
Kanka lapiste sensin mi değil mi? Çok pis seviye kasıyorum yalnız. Bu lapislerden de lapis bloğu yapıp ev yapabiliriz kanki. Çok mantıklı davranıyoruz.
Okey kanki.
Sonra daha ne konuşacaktık?
Evet, en son animeler hakkında konuşuyorduk.
Aynen. Onun dışında başka ne var? Aa, oğlum Death Note'un hakkında bir şey söyleyeceğim. Death Note'da hani şeyini izledin değil mi sen onun filmlerine?
Evet.
Filmlerinde şimdi izlemeyenler için gene de spoiler olabilir. Gene de soracağım. Light hani şey oldu ya şimdi. Ölüm meleği.
Evet, Shinigami.
Devamı gelecek mi onun? Gelmeyecek ama bence gelecekmiş gibi duruyordu sonu.
Film 3'te bitti.
Kanka niye bitti ya adam hani böyle insanların dünyasına iniyordu falan orada bitti yani.
Oğlum bitti film orada.
Oğlum çok kötü ya. Lightsız hayat olmaz yani.
Film en son zaten 3'e kadar sürdü, ondan sonra bitti.
Çok güzel animeydi ya.
Şeyde filminde şey normal şey film var ya, sinema filmi.
Hı hı.
Onda da şey L dünyayı değiştiriyor diye bir film çektiler en son.
Orada bitirdiler.
Ona L deme oğlum, el de.
Fark etmez ya. L bizim Türkçe'de L.
Japonlar el diyor.
Eru.
El diyor. Ero.
Evet.
Dur bir dakika, bir şey, dur dur. Sen şu anda kas, ben bir şey deneyeceğim.
Ne deneyeceğim?
Bir dakika, çok Yagami Light ile ilgili çok komik bir şey vardı. Ya Light'ın tersten yazılışı nasıl oluyor kanki?
Kanki yaz bak. Ne oldu?
Light. Bir dakika.
Fraps iyi gidiyor. 60'ta Fraps şu an. Kanka neredesin? Oğlum neredesin lan?
Yagami var ya.
Evet.
Onun tersten yazılışı olunca nasıl çıkıyormuş söyleyeyim mi?
Söyle.
I am a guy çıkıyor. <laughs>
Japonlar her şeye kadirler.
İlluminati'nin oyunları bunlar.
Oğlum bu sefer harbi şüphelendim bak.
Kanka işsiz gibi gittim bunu araştırdım şimdi Yagami'nin ters yazılışını, I am guy çıkıyor.
Neredesin oğlum sen bu arada?
Lapisteyim.
Lapiste neredesin işte?
Crafting table'a yakınım. Sen neredesin?
Bekle.
Zıplayan gerizekalı benim.
Tam ikinci sınıftan gerizekalı da benim.
<laughs> Full diamond şey mi yaptın yani?
Evet kanka, full diamond at.
Kanka biraz mallık yapmışsın ama.
Evet. Lan.
Aa, aşağı düştüm.
Lapisleri satak.
Satılıyor mu?
Evet.
Nereye satılıyor?
Aha buraya. At duvara.
Sol tık yapınca mı?
Aha.
Oha, sattık şaka maka.
Hop atlıyorum.
Kanki.
Ha. Kaç dakika oldu?
Bir dakikası daha var. <laughs>
32'de başladık en son.
Evet, 41.
Ben light'ım, adam olun.
Adam light.
Oo, verimlilik aldım, yaşasın.
Kanki.
Neyse kanki, ormana gidelim. Kastık kasacağımız kadar kendimizi. Videoda da burada bitirelim. Son partta da şey yapalım.
Okey. Bitiriyorum.
Tamam, bitir.